Vasıta ve bizim de ona gerekiyor.
Ben
Bakın Kur'an-ı Kerim'de
Eğer
Anneler Günü. Öncelikli olarak elbette hepinizin, hepimizin Anneler Günü'nü ben tebrik ediyorum. Anneler Günümüzün hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah birlik içerisinde, huzur içerisinde, dayanışma içerisinde nice Anneler Günü'nü sağlık, sıhhat içerisinde beraberce kutlamayı Cenab-ı Hak bize nasip etsin. Cenab-ı Hak ülkemizin, milletimizin, devletimizin birliğini, dirliğini, ağzının tadını bozmasın inşallah. Devlet ve milletimizin birliği, beraberliği içinde hep beraber dua edelim. Bugün sanırım buna çok ihtiyacımızın olduğunu ben düşünüyorum. Sözlerimin başında da dün akşam Reyhanlı'da meydana gelen patlamada Hakk'ın rahmetine kavuşanlara ben Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Tabii Sayın Başbakanımızın da izah ettiği gibi bir sıkıntılı, zor bir süreçten geçiyoruz. Ama bu süreçten milletimiz, devletimiz, ülkemiz inşallah alnının akıyla çıkacak. Kazanan yine Türk milleti olacak, bu devlet olacak temennisinde ben bulunuyorum. Bizim açımızdan aslında her günün anneler açısından bir farklı önemi var. Tabii Anneler Günü'nde bir değişik önemi var. Sembolik olarak aslında Anneler Günü'nde, yani 12 Mayıs'ta Anneler Günü'nü biz kutluyoruz. Bu sembolik sadece ama teorikte aslında her gün Anneler Günü bizim açımızdan, inancımız açısından ele aldığımızda. Tabii bizde 12 yıl falan sanırım annemi kaybedeli 12 yıl falan oldu. Ama annesizliğin ne demek olduğunu ve anneliğin de ne demek olduğunu iyi bilen birisi olarak bunları söylemeye çalışıyorum size. Ama Peygamber Efendimiz de bir hadisinde buyurmuş, cennet anaların ayakları altında. Bu hadis-i şerifle annelerin ne kadar önemli bir unsuru üzerinde taşıdıklarını herhalde anlatmaya yeterli olduğunu ben söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla yine bir başka düşünce olarak da 3 evlat yetiştiren anne cennetliktir diye yine bir başka söz var. Bunu da ifade etmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Demek Demek ki cennet annelerin ayakları altındaysa demek ki biz erkekler olarak da annelerimizin her zaman hayır duasını aldığımız zaman eğer bedduasını alırsak zaten o zaman dünyamızda, ahiretimizde berbat olur. Ama duasını alırsak herhalde biz erkeklerin de akıbeti inşallah cennet olur diye düşünüyorum. İnşallah annelerimizin ben yeniden Anneler Günü'nü tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Burada müftülüğümüzün değerli hoca hanımları geldiler. Annelikle ilgili, o düşünceyle ilgili sizlere nasihatta bulundular, vaaz ettiler, ilahi söylediler. Onlara da hem şahsım adına hem sizler adına ben teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, haklarını helal etsinler. Siz de yine belediyemizin bu çalışmasına bu mahalle olarak katıldığınızdan dolayı sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Anneler Günü'nüzü yeniden tebrik ederken yine belediye olarak bugün size daha sonra bir hediyemiz olacak inşallah. Bunları da kabul buyurursanız ziyadesiyle seviniriz. Ben hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum hepinize. Sağ olun.
Sevgili anneler, değerli bütün annelerin anneler gününü en başta kutluyorum. Bildiğiniz gibi bizim kültürümüzde, geleneğimizde, inancımızda anneler bir günde kutlanacak, anneler günü böyle bir günde kutlanacak, yılda bir defa annelere değer verilecek bir inancımız yok. Bizim için her gün anneler günü. Her zaman anneler aziz, her zaman anneler başımızın üzerinde. Bizim dinimiz, başkanım söyledi, hoca hanımlar anlatmıştır size. Annelerimiz her zaman kıymetli başımızın üstünde ve hem bu dünyada hem öbür dünyada işlerimizin düzgün gitmesini istiyorsak annelerimizi başımızın üzerinde taşımamız lazım. Ben de annemi kaybettim, belediye başkanımız gibi. Annelerin en büyük özelliği dua makinesidir. Yavrularına, çocuklarına sürekli dua ederler. Küçükken de dua ederler, büyükken de, evlendiklerinde de. Yaşları çok büyük olduğu zaman adam dede oluyor. Dede olduğu halde annesi ona hala oğlu gibi, küçük bebeği gibi dua ediyor. Benim annem rahmetli oldu, dua makinem rahmetli oldu. İnşallah hep birlikte bize dua edersiniz. Ben ahirete intikal etmiş, benim annem dahil bütün annelerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Hepsinden Allah rahmet etsin hepsine. Anneler gününüzü tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Az önce Sayın Vekilim de belediye başkanımız da bahsetti. Anneleri anlatmakla bitmez. Hem dinimizde annelerin önemi ayrıca çok büyük yeri vardır. Cennet anaların ayağı altındadır. Hadis-i şerifi malumunuz üzere. Bir şey olduğu zaman hep ne diyoruz? Vay anam diyoruz. Yani aklımıza önce annemiz geliyoruz. Ebediyete intikal etmiş bütün annelerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Şu anda yaşayan ve anne olacaklar annelere de uzun ömürler diliyoruz. Vatana, millete hayırlı bir evlat yetiştirme eğitim kurumu gibi adeta olan annelerimizin ellerinden, ayaklarından tekrar öpüyoruz. Bu arada ülkemize yönelik yapılan saldırıyı da kınıyoruz. İnşallah birliğimizi, beraberliğimizi hiç kimse bozamayacak. Bu annelerin sayesinde, duaları sayesinde de inşallah daha ebediyete kadar ülkemiz birlik ve beraberlik içinde yaşayacak diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben de bir anneyim. Anneliğin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Allah hepimize yardım etsin diyorum. Hayırlı evlatlar yetiştirmek nasip eylesin. Hepinizden Allah razı olsun. Buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizin tekrar Anneler Günü'nü kutluyorum.
Yaşar abi. Geliyor başkanım.